Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Bugün biraz buraya kompost hazırladım kendi toprağımdan. Şimdi arkadaşlar burada sardunyam var. O kadar güzel oldu ki ama toprağa az gelmeye başladı. Şimdi saksı değişimi yapacağım. Buraya 2 numara saksı aldım. 1 numarayı bunlar bebekken dikmiştim. Minicikken, şimdi kocaman oldular. Bakın arkadaşlar, her yerinden artık saksımız küçük gelmeye başladı. Buraya bir tane daha eklemiştim. O da kırmızı açıyor. Bakın arkadaşlar, artık buna dar gelmeye başladı. Şimdi saksımızı değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle güzel bir toprak elde ettim. Bakın meşe külleri kullandım. Yumurta kabuğu, muz kabuğu, elma kabukları, portakal kabukları, bütün vitaminli kabuklardan kullandım arkadaşlar. Kış boyunca yaptığım kompostları böyle kullanıyorum. Arkadaşlar bunda fosfor çok fazlaymış meşe külünde. Her videomda da dediğim gibi meşe külü kullanmayı ihmal etmeyin eğer bahçenizde dikiyor iseniz benim gibi. Arkadaşlar şöyle köklerini fazla yıpratmadan şöyle arkadaşlar, bu çiçeğimi çok seviyorum ben. Sardunyanın hastasıyım. Her türlüsünü arıyorum. Bulabildikçe alıyorum arkadaşlar. Bütün renklerini almaya çalışıyorum. Şöyle güzelce bakın. Buraya da tarçın kullanmıştım sineklenmesin diye. Elhamdülillah tarçının da çok faydası oldu. Çiçeklerim hiçbir zaman sineklenmedi arkadaşlar. Şöyle saksımızı değiştirdim. İnşallah bu saksımızı da sevecekler. Daha da iyi gelişecekler. Arkadaşlar bakın, tohumlarımız bile gelmeye başladı. Şöyle kıyamıyorum, çiçekleri kurusa bile koparamıyorum ben bunları. Ama şuradan koparayım ki yenileri gelsin. Şöyle arkadaşlar, daha iyi gelişmesini sağlayacak inşallah. Buraya kadar beni izlediyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.